Affetmenin 5 kazancı. 1. Zihinsel huzur sağlar. Affetmek, geçmişteki olumsuz anılardan kurtulmanı sağlar. Kızgınlık ve öfke gibi duygular zihnimizi meşgul eder. Affederek bu yüklerden kurtulur, zihinsel huzuru yakalarız. 2. İçsel özgürlük sunar. Birine kızmak, o kişinin kontrolünü hayatımıza sokmak demektir. Affettiğimizde durumu ve kişiyi zihnimizden özgür bırakırız. 3. Duygusal dayanıklılık geliştirir. Affetmek, olumsuz duygularla başa çıkma yeteneğimizi artırır ve duygusal dayanıklılığımızı geliştirir. 4. Kendi refahımızı öne çıkarır. Kızgınlık ve kırgınlık gibi duygular sağlığımızı olumsuz etkiler. Affetmek, bu olumsuz etkilerden korunmamızı sağlar. 5. İlişkileri güçlendirir. Affetmek, ilişkilerdeki çatışmaları çözer ve güveni güçlendirir, daha sağlıklı bağlar kurmamıza yardımcı olur. Unutma. Affetmek sadece erdem değil, iç huzurumuzu bulmamız için bir seçimdir.